Arkadaşlar sanırım bugün nereye kapı katacağımı gerçekten çok iyi buldum. Neyle uğraşacağımı, kimi kandıracağımı çok iyi biliyorum. Hatta onun parasını yiyeceğim. İşte fakir ve sevgilisi orada. Onları birazcık daha yakından dinlemeyeyim. Ama buradan bir şey duyamıyorum. Senden ayrılmak istiyorum fakir. Seninle birlikte sevgili olmak istemiyorum. Yapma ya, sanki ben seninle birlikte olmak istiyorum. Ha, al bakalım git buradan. Elini bir daha görmeyeyim. Tamam, görmeyeceksin de zaten. Artık buradan gideceğim. Bebek fakir de benim yanımda kalacak. Nereye giderseniz gidin. Siz, siz bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Görürsün yaşayamıyoruz, yaşamıyor muyuz? Senden daha iyi yaşarız biz, anladın mı? Tamam, defol git o zaman. Seni görmek istemiyorum. Tamam, gidiyorum. Bir daha beni göremeyeceksin. Senden nefret ediyorum. Olamaz. Hayır. Sanki ben seni çok görmek istiyorum da. Merhaba fakir, nasılsın? Aa, örümcek kız mısın lan sen? Hayır, örümcek kız değil. Bana kız fakir diyebilirsin. He, anladım. Buralarda yenisin sanırım. Evet, buralarda yeniyim. Seni birlikte tanışmak için geldim. Seni çok seviyorum. Mua! Öptüm seni. Oğlum ne yapıyorsun, manyak mısın? Allah, bu kız vallahi manyak teki arkadaşlar. İyi, kesin bana aşık oldu, kesin bana aşık oldu. Ya fakir, öptüğüm için kusura bakma. Sanırım burada kız arkadaşın ayrıldığını gördüm. Evet evet gördüm onu ya. Defol git lan buradan. E, şey gel, biz seni birlikte gidebiliriz. Tamam gel, beni takip et fakir, seni seviyorum. Ben de seni...
Çok zengin olmak gerçekten de çok iyi bir şey arkadaşlar. Ya şuna bakın. Evin her tarafında paralarım var. Her tarafında adım atıyorsun bin liram. Adım atıyorsun on bin liram. İleride arkadaşlar elmaslar var kasanın içinde. Vallahi dünyanın en milyoner insanıyım. Elon Musk'tan daha da zenginim arkadaşlar. Elon Musk kimmiş? Burada arkadaşlar Darkcurse var. Yani dünyanın en milyoner, zengin, girişimci, bilim insanı. Ondan sonra milyoner, ondan sonra en zeki insanı. <laughs> Vallahi arkadaşlar her şey oldum. Bugün gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ya bu elmasları mı saysam yoksa başka bir iş mi yapsam? Gerçekten bilemedim. Neyse arkadaşlar.
Hey, kapıyı açar mısın acaba? Lütfen.
Ha? Hiçbir şey beklemiyordum. Sen de kimsin? Ah, Miray.
Evet ben Miray. Merhaba, ben de şey bebek fakir. Karnım gerçekten çok aç. Lütfen İncan, sizinle birlikte eskiden kalan bir arkadaşlarımız bulunmakta. Çocuğum ve ben gerçekten açız. Karnımızı doyuracak para bulamıyoruz. Ne olursun bize yardım eder misin?
Size yardım edeyim. Size ne oldu? Fakir vardım.
Fakir, fakir bizi aldattı. Başkasını öptü. Eyvallah ya. Babam başkasını öptü. Babam annemi aldattı. Anneciğim galiba bize yardım etmeyecek. Lütfen İncan, yalvarırım sana.
Hmm, tamam neyse size yardım edeceğim. Al bakalım biraz para vereyim şöyle. Biraz da elmas vereceğim. Bunlarla birlikte yaklaşık bir iki üç ay kalabilirsiniz.
Tamam İncan, gerçekten çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz vallahi Engincan abi. Bunları geri ödeyeceğim ben çalışıp. Dönerciye giderim. Ondan sonra her yerde çalışırım. Görüşürüz Engincan. <laughs> Bizi zor durumda bıraktın peki. Of ya, böyle olmamalıydı.
Arkadaşlar iyilik yapmak her zaman güzel bir şeydir. Fakir denilen arkadaşlar şahıs gitmiş Miray'ı aldatmış. Ondan sonra ondan ayrılmış. Acaba kiminle birlikte sevgili? Daha demin bu köy arkadaşlar değişik bir kızın geldiğini duydum. Hatta kız fakir mi? Ondan sonra Spider Girl mü? Değişik adı falan varmış. Neyse onlarla birlikte tanışmayı çok arkadaşlar çok sabırsızlanıyorum. Bakalım arkadaşlar fakirin yeni sevgilisi kimmiş?
İşte geldik oğlum. Sanırım seninle birlikte burada kalacağız. Artık hayatımızı burada sürdüreceğiz. Anneciğim ben burada kalmak istemiyorum. Oğlum maalesef bir süre burada kalmak zorundayız. Annene güven. Her şey düzelecek. Her şeyi yoluna sokacak. Tamam anneciğim ya. Of, senin dediğin gibi olsun. Umut, duydun mu, yeni birileri gelmiş. Eyvallah duydum oğlum, bunlar da Kim çıtır bir karı var burada.
Oğlum siz manyak mısınız? O kadının çocuğu var. Düzgün konuşun lan onunla birlikte. Vallahi ağzınızı burnunuzu kırarım he.
Vallahi buraya bizi aldığınız için çok teşekkür ederim. Ay, ateş olmasaydı etraf çok soğuktu. Evet, oğlum ve beni buraya getirdiğin için çok teşekkür ederiz. Burası sanırım bir mülteci kampı değil mi? Evet, burası mülteci kampı. Maalesef kardeşim, ne konuştuğunu anlamıyorum. Ne diyorsun anlamıyorum. No no, I don't understand. İngilizce anlıyorsan. Ben de biliyordum zaten. İngilizce anlamadın.
Arkadaşlar merhaba, ben Gayrettepe'li Sado.
Ben de arkadaşlar Esenyurt Apo. Nasılsınız, iyi misiniz? Bende balta var.
Gel bakalım Ado. Buraya gidelim seninle birlikte. Sanırım burada bizden habersiz yeni gelen yolcularımız bulunmakta. Hem de bize kira ödemiyorlar. Hmm, sanırım ikisi de burada. Bunlar bana tanıdık geliyor. Şu fakirin olandı galiba. Şuradan bir ayda. E, paranızı ödediniz mi bakalım? Parasız burada kalamazsınız.
He valla para ödemeyen bizim mekanımızda yaşayamaz. Ona göre şimdiden tutup kardeşim. Valla onu kapatıp baltayla tutup tamam mı abi? Valla açırım.
Tamam tamam oğlum, merak etme, sakin ol. Ben onlardan para hariç keseceğim. Sen iki lira vereceksin. Sen beş lira. Ee, sen elli kuruş ver la tırrek. elli kuruş ver bakayım.
Tamam abi al bakayım.
Aferin oğlum bak.
Bu para vermedi bize. Tut abi de. Onu bitir bitir ben seni gördüm bitir bitirdim.
Sadece şurada birazcık ısınmak istiyoruz. Gideceğiz. Ne olursun. İstediğin kadar para veririm. Banka hesabına yatırırım. İban yolla. Vallahi ne olursun gitmemize izin ver. Ne olur diyorum sana. Ne olur ne olur ne olur.
Bebek fakir, babam bana zamanla çok yamuk yaptı ama hadi yürüyün buradan, kaybolun gidin. Sizi görmek istemiyorum. Para vermeden düdüğü çalamazsınız. <laughs> Gel lan buraya po. Gidiyoruz vallahi sana da sopayı çekerim ha manyak çocuk. Gel beni takip et.
Tamamdır abi.
Yaklaşık on dört gün geçtim. Yeni bir araba almaya, satın almaya geldim arkadaşlar. Şuradan şöyle geçeceğim. Birazcık yol gerçekten de çok kötü gözüküyor. Neyse şuradan ilerleyelim. Önümü göremiyorum. Ay, takla atacağım. Hayır. Aa, olamaz arkadaşlar. Bana ne oldu gerçekten de böyle? Nefes alamıyorum. Yardım etsin birisi.
Yardım mı etsin? <laughs> Birilerinden yardım istiyorsun sanırım. Dur bakalım, dur dur.
Sen, sen fakirin yanındaki.
Evet doğru bildin. Daha fazla konuşmaya devam etme ama, tamam mı? <laughs> Dur bakalım. Aha şurada çantası var.
Dokunma çantama. Paralarımı alma.
Maalesef paralarını ve çantanı almak zorundayım. Üzgünüm. Sana yardım etmeyeceğim.
Fakir, o gerçekten milyoner parası. Dur, dur diyorum sana.
Fakir milyoner mi dedin sen?
Evet, öyle dedim. Fakir milyoner ve gerçekten parası var.
Anlat diyorum. Seni iyileştireceğim. Ama o ağzındaki bakları çıkartırsan.
Anlatacağım tamam ama lütfen bana, bana iksir falan at, canlandır beni, örümcek kız mısın sen?
Attım, al bakalım. Sonunda canlandın, kendine gelmiş olman lazım.
Ah, kendime geldim.
Gel benimle birlikte. İleride arabam var. Beni takip et. Bana her şeyi anlatacaksın. Söz ver.
Söz veriyorum.
Tamam, anlaştık. Haydi gel gidiyoruz.
Tamam, geliyorum. Anlaştığımız gibi hayatımı kurtardın. Sana şimdi buradan bir harita vereceğim. Bu haritada gerekli her şeyi yazıyorum.
Anlaştık. Eğer bu arada tekrar gerçek çıkmazsa senin işini bitireceğim. Şimdiden haberin olsun. Tamam mı?
T- tamam, bana zarar vermem. Başka bir şey istemiyorum. Evime gitmek, ondan sonra kafamı başımı yastığa koymak istiyorum.
Tamam. Merak etme. <laughs> Al bakalım. Bunlar eve gitmende yardımcı olacak. Bunlarla birlikte arabaya binersin. Arabanın anahtarlarını verdim.
Bir dakika, bir soru daha soracağım sana. Ha, bir, bir dakika. Nereye gitti bu arkadaşlar? Olamaz. Uçtu gitti. Yemin ederim uçtu gittim. Allah kahretmesin. Neyse, bu neymiş bakalım. Enriched Power Crystal. Bu da arkadaşlar Megalith Bubble. Burada da arabanın anahtarları var. Neyse arkadaşlar, sanırım arabanın anahtarlarını şöyle çalıştıralım. Tamamdır. Buradan gitmemiz lazım. Ee, eve gitsem iyi olacak valla. Ailemi özledim arkadaşlar ya. Çocuklarımı özledim.
Evet arkadaşlar, konum sanırım burasını göstermekte. Tamamdır. Harita beni arkadaşlar burada yıkılan ağacın altında bir şey olduğunu gösteriyor. Şöyle burada bir kırıyoruz bakalım blokları. Oo, değişik bir yer var. Allah, ne oluyor buradan? Lan birader, öldürün vallahi size. Alın şu paraları gidin. Anlaştık mı? Buradan sonra bir kelime etmeyeceksiniz.
Vallahi fakir merak etme, hiçbir şey söylemeyeceğiz. Oğlum merak etme. Apo bildiğin güvenilir adam ha. Gayrettepe'den geliyorum. O da Esenyurt'tan. Esenyurt Beylikdüzü. Kapalı elim yüzüm.
Fakir, sen bunlarla birlikte ne iş yapıyorsun gerçekten ya? Şuna bakın arkadaşlar. Ha, ne oluyor lan? Niye arkama doğru bakıyorsunuz? Lan olamaz. Sen kız fakir bu- burada olmamalısın. Ulan buradan bir yere gidemezsin. Artık gerçek kimliğini öğrendin. <laughs> Sana sana karşı ciddi olamam. Fakir ne oluyorsun? Öyle bir şey yapmam. Senin kim olduğunu bilmiyorum. Sadece buraya, buraya birisi beni yönlendirdim. Beni buraya kim yönlendirdi bilmiyorum ama senin buradan çıkmana izin vermeyeceğim. Anladın mı beni? T- Tamam lütfen. Arkadaşlar şöyle telefonu bakayım. Evimden arkadaşlar şöyle acil durum çağrısı. Ver lan o telefonu geri bana. Anladın mı? Ver telefonu bana geri diyorum sana. Tamam al, verdim işte telefonu sana. Allah'ım yarabbim, olamaz. Buradaki adamları da öldürdüm. Onları tabii ki de öldüreceğim. İşime yaramazdı. İşimi gördüler. Ondan sonra onları katlettim. Şimdi sana söylüyorum. Buradan bir adım atmaya çalışır. Kaçmaya çalışırsan onları yaptığım gibi sana da aynısını yaparım. Tamam merak etme. Hiçbir şey yapmayacağım, söz veriyorum sana. Her zaman yanında olacağım. Ben ben seni seviyorum. Böyle de severim. Hmm, böyle de mi seversin? Birazcık yanan oldu ama neyse, birazcık inanasım gelmedi. <laughs> Sonsuza kadar seveceksin artık vallahi. Ya of, evet sanırım öyle birazcık. Ama her türlü severim ben seni. <laughs> Merak etme ama sadece beni öldürme.
Arkadaşlar sonunda evime geri gelmeyi başarabildim.
I am sorry, you have one emergency notification. Do you want me to open it?
Ee, yes sir, open it please.
Encan ne olur beni kurtar. Fakirin dediği sığınağındayım. Onun gerçek yüzünü görün. Ver lan telefonu diyorum sana. Tamam al, verdim.
Olamaz arkadaşlar, bir saniye. Bu örümcek kız yani kız fakir. Sanırım benden yardım istiyor. İşler arkadaşlar çığırından çıkmış. Bekleyin. Evet arkadaşlar, böyle tanınamaz hale geldim gerçekten. Ne şimdi sığınağa doğru koşturuyorum bakalım. Umarım kızın başına kötü bir şey gelmez. Şöyle gidelim bir an önce Darkcurse isim. Arkadaşlar kesinlikle büyük ihtimalle buradan.
Öldüreceğim şimdi seni. İşim bitti. Hayır öldürme.
Tamamdır. Hop atladım aşağıya. Bakalım şimdi fakir burada mı? Aha da buradasın fakir. <laughs> Seni yüzüstü yakaladım. Bak kardeşim, elimdeki füzeyi görüyor musun? Arkadaşlar bu arada Squid Game kıyafetleri giydim.
Lan bir dakika, senin sesin tanıdık geliyor. Sen, s- sen kurtar beni ne olursun. Ortasında. Tam onun maskesini çıkartacaktım, sen geldin. Ne olur maskemi çıkartmasına izin verme. Ne olursun.
Merak etme kız fakir, sana bir şey yapmasına izin vermeyeceğim. Bana bak fakir, burada ne yaptığını, ondan sonra neler işlediğini bilmiyorum ama bundan sonra kardeşim tutuklusun. Benim kim olduğumu sana göstereyim. Bak görüyor musun? Ben bu köyün birileri, polisi, ondan sonra hmm, eşkıyaları yakalayan polis, ondan sonra hmm, her türlü şeyim kardeşim, anladın mı? Şimdi seni kardeşim burada havaya uçurabilirim. Ondan sonra roketi patlatıp on beş yirmi parça bin parça ayırırım. Sonra bir paketi daha patlatırım. Sonra kardeşim de kafana vururum he.
Tamam lan sen de gel. Kaç para istiyorsun?
Para falan istemiyorum. Senin işini bitirmek istiyorum kardeşim. Bam!
Hayır sen ne yaptın?
Hayatını kurtardım. Oraya bakman lazım. Benimle birlikte gel. O adam az kalsın seni öldürecekti. Ben polisim. Buna yetkim var.
Gerçekten ölünce bırakacak mıyız?
Maalesef bırakmak zorundayız. Solda sağ çıkan bir tıklamayı, orasından kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tüm işaretmeyi, ondan sonra videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Görüşürüz. Soon. Next Darkcurse ailesi. Hadi bay bay.